Doktorcum merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol doktorcum. Online derslerime giriyorsun. Hemen kısacık kayıt yapacağız. Nereden giriyorsun doktorcum? Neredesin?
Giriyorum hocam.
Pardon, anlamadım.
Şırnak'tan giriyorum hocam.
Şırnak'ta. Nerede çalışıyorsun doktorcum?
Şırnak Asker Hastanesi'nde çalışıyorum hocam.
Şu anda neredesin?
Şu anda Şırnak Asker Hastanesi'ndeyim.
Hastaneden giriyorsun.
Evet hocam.
Allah yardımcınız olsun.
Hastanede. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Görüntüde, seste bir problem var mı doktorcum?
Hocam her şey muhteşem.
Derslerden beğenmediğin bir şey var mı?
Hayır hocam, hiçbir şey yok. Her şey çok güzel.
Tamam.
Moral motivasyon olarak her şey çok güzel.
İnşallah daha da iyi olacak. Doktorcum birçok şey çalıyorsun ama ben kısa bir kayıt yapacağım. Nihavent Longa, Şükrü Oynavası, onları hepsini çalıyorsun ama bana çok kısa bir şey çalar mısın? Arkadaşlarımız merak ediyorlar da ne istersen çok kısa bir şey çalabilirsin.
Tamam hocam. Çok kısa Ah Bir Ateş Ver çalıyorum.
Tamam, olur.
Ağzına sağlık doktorcum. E, doktorcum Nihavent, Nihavent Longa'yı da öbür derse kaydedelim. Yani şimdi vaktimiz kısıtlı olduğu için derste de şey yapmak istemiyorum, bölmek istemiyorum. Onu da bir çalalım bakalım. Onu nasıl çalıyorsun?
Tamam.
Doktorcum kaç makam öğrendik şu ana kadar sizle beraber?
Hocam e, <clears throat> Nihavent'ten başladık. Nihavent, La Kürdi, Sol Kürdü Hicazkar, La Hicaz. E, tabii en başta Rast.
Rastı vermiştim. Tamam. E, İnşallah ileride de hepsinden birer örnek vereceğiz. Doktorcum bunları yayınlamamda bir sakınca var mı sizin için?
Hayır hocam, hiçbir sakınca yok. Çok memnun olurum. Çok büyük hizmet alıyorum sizden çünkü.
Sağ olun. Bir faydam olabiliyorsa ne mutlu doktorcum.
Hocam burada çünkü ders almak, e, böyle bir şey öğrenmek çok zor.
Yani tam bir de Şırnak'tasın ya.
Zaman da çok. Evet hocam. Yani burada zaman geçirmekte de çok zorlanıyoruz.
Allah
Yani sizin verdiğiniz hizmet çok büyük hizmet hocam. Çok teşekkür ediyorum.
rica ederim. Çok teşekkür ederim. Bir nebze faydam oluyorsa ne mutlu bana. Doktorcum çok teşekkür ediyorum tekrar.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun her şey için.
Size sağ olun.